Arkadaşlar, Quacheng marka bir cihazımızı test edeceğiz. İlk öncelikle sizlere modelden bahsetmek istiyorum. Quacheng UV-K5 serisini görüyoruz arkadaşlar. UV serisi, UV-K5, K6 serileri 5 watt bir çıkış gücü bulunmakta. 138 174 MHz arası ve 400 ile 474 MHz arası çalışma frekansı bulunmaktaymış. Bu cihazın diğer bir husustaki özelliği de arkadaşlar HF dinleme kısmı. Ancak el cihazında HF konusu bence saçma buluyorum. Çünkü bu cihazlarda HF sonuçta bir el cihazı, yani ne bekleyebiliriz ki, ne kadar güzel olabilir ki diye düşünürüz. O yüzden bence bu HF kısmı bizi pek alakadar etmeyen kısmı diyebilirim arkadaşlar. Sonuçta el cihazı olan bir şey için ne kadar sağlıklı bir HF frekansları dinleyebilir? Ya da halk bandında bir çıkış yapması ne gibi bir avantajlar sağlayabilir ki ben bu cihazın içeriğini, yazılımını, şuyunu buyunu değiştirme gereksinimi duyayım. Arkadaşlar, bu cihazların yazılım atılarak HF kısmında çıkış yapma katını aktif ediyorlar. K5 ve K6 modelleri için konuşuyorum. Web SDR şeklinde, yani SDR şeklinde bir ekran menüsü haline sokabiliyorlar. Ve bu yazılımı bilinçli bir insan tarafından yapılmadığı zamanda takdirde cihaz tamamen çöp bir vaziyet alıyor. Bir arkadaşımızın vardı ve bu arkadaşımız cihazı programlanmıştı. Firmware yükseltme gibisinden bahsediyorum. Ve programlanan cihaz sayesinde cihazdan analog frekansta o dahi olsa bile sanki modülasyonumuz bir dijital modülasyon şeklinde bize aksediyordu. Tabii ki keyif kaçıcı bir durum. Hatta cihazın çıkış gücünü vesaire düşürülmüş bir konumdaydı. High yazıyor olsa bile cihazın üzerinde cihaz düşük wattlarda çıkış yapıyordu ne yazık ki. Neden açılır açılmaz böyle bir konuya girme gereksinimi duydum? Quacheng cihazların tabii ki yazılım atabilirsiniz. Tabii ki ekstra bir devre parçası koyaraktan cihazınızı yükseltme ya da sürüm değişikliği yapabilirsiniz. Ancak ne yazık ki yani amatörlük tabii ki bununla alakalı bir konu ama Şimdi el cihazının yeri ayrı, bir HF'in yeri ayrıdır. Yani şimdi sol tarafta benim bulunan HF cihazımın özelliği ayrıdır. Şimdi ben bu cihazı gidip ben bununla illa lokal rölede konuşmak istesem diyecekler ki kardeşim bir el cihazı varken neden bununla çıkış yapıyorsun? O yüzden arkadaşlar herkes, yani her cihaz kendi işlevince özeldir. Kendi işlevince güzeldir. Bu sebepten ötürü bu cihazımızın en sağlıklı kullanımı VHF, UHF'dir. Şimdi gelelim özelliklerine birazcık tanımlama. Bazı güzel özellikleri var, ayrıcalıkları var. O yüzden iki cihaz şu anda yanımda taşıyorum. Sizlere bir özelliğinden bahsetmek istiyorum bunun. Menüden hızlıca yine menü içeriğini bir küçük kontrol edelim, göz atalım. Daha sonra da bizim bu menü içini gezdikten sonra hemen o özelliği test edelim sizlerle. İlk öncelikle arkadaşlar bu cihazımızın bir güzelliği şuydu. Bizim bu cihazdaki özellik başka bir cihazın çıkış yaptığı frekansı ve tonunu yakalama özelliği. Bunu da şu şekilde aktifleştiriyorsunuz arkadaşlar. Fonksiyon ve FC tuşuna bastığımızda cihaz tarama moduna geçiyor arkadaşlar. Cihaz tarama moduna geçtiğinde başka bir cihaz açıp kısa bir TX yapacağım şimdi arkadaşlar. Evet, 431-600 frekansın 88.5'la bir gönderme mevcut olduğunu gösterdi bizlere. Şöyle kısalım. Arkadaşlar bu özellikten bahsediyorum. Şimdi bir menü ayarlarını hemen hızlıca geçelim. SQL ayarı biliyorsunuz zaten kulak duyma, gürültü duyma aralığıdır. Onun haricinde 25 kHz adım atlama özelliğimiz vardı. TXP gücümüzden bahsediyor. Dinleme dijital tonundan bahsediyor. Dinleme analog tonundan bahsediyor. Gönderme dijital tonundan bahsediyor. Gönderme analog tonundan bahsediyor. Shift kısmımız artacak mı eksilecek mi? Eksi olarak kalır. UHF'de olduğu için UHF bir shiftimiz girili 7600 şeklinde. Wide ve yani geniş, narrow band, wide band şeklinde ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu cihazlarda scramble özelliği var. Kodlama özelliği ama Baofeng'lerde de var aynı şekilde. Çok fazla aham şaham çalıştığını söyleyemem. BCL tam olarak bilmediğim özellikleri konuşmayacağım. Kanal kaydetme, bu power save pil tasarrufu. Bunu 1/4 olması, yani 1 saniyelik zaman diliminde 4 kere Dinlemeden geçiş, yatlama yapıyor. Yani bu biraz cihazı sağırlaştırıyor ama cihazın şarjını götürüyor, daha yüksek götürüyor. Ben genelde power off kapalı tutuyorum bunu. Çok fazla bir avantajı da yok. Daha çok hani afet durumlarında bunu maksimuma getirerekten en azından birazcık sağırlık oranını arttırıp cihazınızı daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Bir nebze de olsa. Vox biliyorsunuz ki zaten Vox özellik otomatik ses algılayarak TX yapma özelliğidir. ABR ekran time süresi, ekran ışığı süresi 5 saniye sonra kapanacak. TDR Channel A, Channel B şeklinde kalıyor. Cihazı açtığımızda biz Channel A'da ok tuşumuzun olmasını istiyoruz. VX istasyonumuzun, ya bunların VX yine aynı şekilde hava durum tarzında bir istasyon durumu var ama bununla ilgili çok detaylı bilgim olmadığı için bilgi veremeyeceğim. Bir tane tuş sesi, TOT düğmeye bastığımızda kaç dakika boyunca biz kaç dakika sonra bize hatırlatsın olduğu bir ayar. 2 dakika boyunca yanlışlıkla cebinde basılı kaldığında bir dıt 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 yapıp kendisi bize hatırlatıyor. Diyor ki şu anda sen cihazın fazlasıyla cihazı yordun, fazlasıyla çıkış yaptın. Bundan sonra dikkatli ol şeklinde bir uyarı bize sunuyor. Diğer bu hususta Voice zaten konuşuyor biliyorsunuz. Yani Çinlerin yaptığı bir özellik. RC2 bu şey yapıyor. Scan attığınız zamandaki özellikten bahsediyor. MDF ekranda görülen frekans mı, MDF mi yoksa, yani MDF'den kastımız şey frekans gösterme. Bir de programladığınız zaman isim verebiliyorsunuz, onu gösterme. Bir de channel CH1, CH2 şeklinde bir gösterme sunuyor. Ben frekans tercih ediyorum şu anda. Bunu bilgisayarla programlama yapmadım. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Frekans programlama ile yazılım yükseltme ayrı şeylerdir. Autolock, otomatik ekran kilidi. Bunu kapalı tutuyorum genelde. Bunları da kapalı tutuyorum. Çok bilmiyorum bunların. Site röle ile alakalı bir ayarlar. Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi mikrofon değerini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Olabildiği bir durumda tekrardan mikrofon değerlerini kısıp veya açabiliyorsunuz. Haricinde yine birkaç liste özellikleri var. Bunlarla çok uğraşmadığım için, yani bizim amatörlük içerisinde bunlarla çok uğraşılmıyor. Bizimle daha çok haşır neşir olan kısımda ben size bilgi vermek istiyorum. En önemli bilgilerden bir tanesi amatör telsizcilikte Roger'ın olmamasıdır arkadaşlar. Bazen Roger MDC şeklinde bir durumda söz konusu oluyor bu cihazlarda. Dijital bir ton bırakıyor sonda. Bunun off olarak tutuyoruz arkadaşlar. AM bandında yaptığımız zaman da AM bandında şu anda bu frekansı dinliyor bu arkadaş. Şu anda biz bunu off FM çünkü.
Kanal silme kısmı ve reset kısmı yaptığımızda VFO yani sadece kanalları sil ya da ayarlarla birlikte kanalları sil şeklinde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri çıktım. Manuel fonksiyon tuşuna geçebilmem için, manuel tuş girmeye geçebilmem için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle ışık ayarımı müsaadenizle biraz daha değiştireyim. Daha iyi görün. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, fonksiyon VFO yani 3 modunu aldığımda 145-725 frekansını en son ayarlamışım. Ama birlikte sıfırdan bir daha ayarlayamam ya da ne yaptığımızı bakalım. Yine aynı şekilde step'imiz 25. Bu bizim amacımız şudur. Yani yukarı aşağı giderken 25'er 25'er gidip gelmesidir. Bizim buradan göndermeyi 88.5, shift'imizi eksi ve 600 ayarında yapıp mem ayarlarına gelip kaydedebiliriz arkadaşlar. Bu kısımdan sonra yine aynı şekilde bir simplex frekans kaydetmek istiyorum. Örnek veriyorum 433 550 şeklinde yolculuğa çıkacağız. Amatör arkadaşlar, karşılıklı yolculuğa çıkacağız. 433 550 frekansını almak istedik. Yine aynı şekilde bu sefer shift'i bakın otomatik olarak kapattı bu cihazın güzel bir özelliklerinden. Tonu da şöyle yapabilirsiniz. 433 550'de eğer birden fazla frekansı varsa tabii ki gönderme ve alma tonlarını farklı tonlar yaparak, yani 88.5 onu yaptıysanız bunda 88.5 yaparak giriş anahtarlarını aktif edersiniz. Hem parazit almazsınız hem de yolculuk boyunca bireysel olarak sizi kimse duymadan, bu arada 433 550'yi aldığınızda kapınız açıksa, yani R tonunuz açıksa bütün herkes sizi duyar. Kimseye rahatsızlık vermeden bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani bir başkasının kapısına 88.5 ton yoksa 67 ton varsa eğer onu rahatsız etmezsiniz ama kapıda ton olmayan bütün istasyonu rahatsız edersiniz. Bunun haricinde siz duyarlar, yani rahatsız etmekten kastım siz duyarlar. Bunun haricinde yine bunu bu şekilde geldikten, ayarlama yaptıktan sonra meme kaydedebilirsiniz. 145 500 yapalım bir tane de. Bakın dikkat ettiyseniz shift olarak burada belli oluyor. Eksi çizgisi gözükerek kendini belli ediyor. Yalnız biz bu manuellikten çıkartıp bunu off'a geçirip, çünkü 145 500 simplex bir frekans olduğu için biz simplex ayarlamada yapabiliriz ve aynı şekilde gönderme ve alma tuşlarını 88.5 yaparaktan cihazımızı kilitleyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde yine aynı şekilde Biraz buradan bahsedelim. Fonksiyon 6 yaptığımda low, fonksiyon 6 yaptığımda middle, fonksiyon 6 yaptığımda high olarak cihazın güçleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Fonksiyon AB yaptığımda band aralığında değişiklik yapabiliyoruz. Fonksiyon 1 yaptığımda cihazı kendi içinde VHF2, VHF3 şeklinde 350 bandına. Tabi bunlar bizim için çok işe yarayan şeyler değil ama çok üst bantlar çünkü bizim aralığımızda değil. 50 MHz bandı. Yani buna uygun bir anten takaraktan tabii ki yine 50 MHz'i dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 18 MHz şeklinde bu şekilde geçiş yaparak bantlar arasında, pardon, geçiş yaparak ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada altta da bir yayın var. Arkadaşlar bu frekans geçişleri bizim için çok önemli değil dediğim gibi. Bizim çünkü bant aralığımız belirli. Bant aralığımız içerisinde bant aralığımız çalışma yapmamız lazım. Bant aralığı içinde çalışma yapmamız lazım. Dışına çıkmak yasalar gereği uygun değildir. Bu durumdan dolayı mutlaka ve mutlaka yasal çerçevenin dışına çıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde fonksiyon VFO yaparak kayıtlı kanallar moduna gelip cihazın son olarak da bir radyo modunu açalım. Fonksiyon 0 yaptığımızda FM olarak açıp buradan da
Güzelin güzel tut.
<laughs> radyo dinleyebiliyoruz. Şimdilik bilgilerimiz bu kadar. Exit'te da çıkış yaptım arkadaşlar. Tabii yine kendi içindeki ayarlarını da kurcalayarak da tabiri caizse keşfedebiliyoruz. Cihazlarımız bu aynı şekilde almadan dinliyor gibi bütün cihazın fonksiyonel olan özelliklerini tespit edebilirsiniz sizler de. Şahsi olarak böyle bir cihazı ben sırf fonksiyon 4 yapıp bir frekans tanımlamasını yapabilmek için aldım. Bu en çok güzel özelliklerden bir tanesi. Çünkü böyle bir özellik sadece özellik taşıyan bir cihaz aldığımda 4-5 bin lira gibi bir segmentlere çıkarken sırf bu özelliği var ama cihazın sadece telsiz olmasıyla birlikte yaklaşık 2000 ve 1200 2000 arasında bu cihazlardan bulabiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz ama mutlaka ve mutlaka yazılımsız, sıfır ve kutusu açılmamış cihazlar tavsiye ederim. Hem yasal müfredattan dolayı kutusu açılmamış olması daha sağlıklıdır arkadaşlar, hem de sıfır olması sizin jelatininizi yırtması cihaz için ömürlü olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.